Aha ha motoru vurdu vurdu. Motor alevleniyor Allah.
İstanbul one Uniform Delta, Mayday, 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 one uh, engine inoperative, uh, heading uh, now two two zero.
Uçağın motoru alev aldı. O anlar telsize böyle yansıdı.
Motor alevleniyor Allah.
Şu abi bir saniye abi. Durma.
Açıldı motoru.
Türk Hava Yolları uçağı büyük bir tehlike atlattı. Yaşanan paniğin telsiz konuşmaları ortaya çıktı.
İstanbul one Uniform Delta, Mayday, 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 one uh, engine inoperative, uh, heading uh, now two two zero.
Uçak iniş hazırlığı yapıyordu. Sağ motor alev aldı. Pilot hemen kuleyi aradı.
İstanbul one Uniform Delta, Mayday, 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 one uh, engine inoperative, uh, heading uh, now two two zero.
Efendim sizi üç beş sol pistine planlıyorum, bilginiz olsun. Herhangi bir e, zamanda dönüşe ve yaklaşmaya hazır olduğunuz zaman beni ikaz edebilirsiniz. üç beş sol pisti e, hizmetiniz açık vaziyette, sizden ikaz bekliyorum.
Pilot uçağı indirme hazırlıklarına başladı.
üç beş sola e, planlıyorsunuz. Biz de e, ona uygun şekilde yaklaşacağız. E, landing gear toplayamadık, flapleri toplayamadık, bilginize.
Anladım efendim. Tüm e, emergency declare ediyor musunuz şu an?
Evet, mutabıkız.
Havalimanında tedbir alındı.
E, pistte herhangi bir köpükleme ihtiyacı içinde misiniz? Kuleli koordine kuruldu. Müsait olduğunuzda yüz on sekiz üç yüz yetmiş beş kule bandına geçebilirsiniz artık.
Pilot motoru yanan uçağı başarılı bir şekilde indirdi. Ancak pistten çıkan uçak toprağa saplandı.
Anlaşıldı, teşekkürler. Uçağı tutamıyoruz, pist dışına çıktık, bilginize.
Anlaşıldı efendim. İtfaiye şu an müdahale ediyor, bilginiz olsun.